Bir de bir tane şey getirmek istiyorum. Mesela çim biçme makinesi getirmek istiyorum. Sahnemizi ne kadar canlandırırsak inanın o kadar gerçekçi olacaktır. Bunun için detaylardan kaçmıyoruz. E enter diyorum. Browse diyorum. Çim biçme makinesi diye bir şey var burada. Open diyorum. OK. Getir sahneme. Şuraya bir yere geldi. Tabi ayarsız, şekilsiz bir şey. Bunun herhangi bir oranı yok şu anda. Peki hocam bu çim biçme makinesinin ölçüsünü nasıl bulacağız? Değerli arkadaşlar, oran orantı çok önemli. Büyük veya küçük yapamazsınız. Ölçülerini önce internetten aratın. Orada mesela çim biçme makineleri boyutları falan diye bir sorun. Bulamazsınız muhtemelen. Ben bulamadım çünkü. Ama şöyle bir mantık var değerli arkadaşlar. Şimdi bu çim biçme makinelerinin yukarıya baktığım zaman mesela şurada bir haznesi var. Bu hazne atıyorum. Bir avucunuzu açın. Bu avucunuz 20 santimdir arkadaşlar. Avucunuz ortalama bir insan avucu 20 santimdir. Tam bileğimin başladığı yerden orta parmağın ucuna kadar ortalama 20 santimdir. Şimdi bu kaç tane 20 olması lazım? Ortalama mesela şu gövdenin 90 santim olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu da yaklaşık doğru bir hesaptır. 5 santim fazla, 10 santim eksik çok önemli değil. Göze batmasın sahnemizde yeter ki. Şimdi o zaman ben buraya 90 santimse 900 diyorum değil mi? Enter diyorum. Ha, demek ki şu yan tarafı bununki kadar büyük olacak. O zaman şöyle bir alıyorum bunu. Move diyorum. 90 santimlik bir çizim yaptım. Yani şuradan şuraya. Şuradan şuraya 90 santim. Bir bunu şu tarafa da çekeyim ki biraz. Evet. Şöyle bir SC diyelim. Scale yaptık. 3 katı diyelim mesela. Bak 3 katı dedim. 3 enter dedim. Şöyle bir yakınlaştırayım. Biraz daha büyük olabilir. Ne kadar büyük olabilir? Sanki 1.10 desek olacak gibi duruyor. Şuraya çekelim. SC enter, bir yerine tıkla, 1.1 diyelim, enter diyelim. Biraz daha büyüttüm. Şimdi şunu alalım. Tam şunun yanına koyalım. Bakın arkadaşlar, iyi bir oran gibi görünüyor. 90 santim burası. Şuradan şuraya, tamam. Şimdi bunu bir silelim. Sahnemize getirelim. Şurada bir kopukluk mu var, bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Bakacağız. Tabi olabilir. Belki modelde bir hata olabilir. Çünkü şuradaki boşluk görünüyor şu ara. Mesela bunun için bir X enter diyelim. Patlatalım nesneyi. Nesne patladı. Evet. Şimdi şunu böyle bir çekebilirsek eğer. Çekelim biraz sağa sola oynatalım. F8'den çıkalım. Ha bak sanki buluyormuş gibi bir his var. Hah, güzel.
Oturdu gibi duruyor. Evet, güzel. Tamam. Şimdi bunu kaplayalım. Gövdesi metalik bir renk olur. Şuraları hep plastik, aynı plastik olsa da olur. Şu tutulma yeri de krom olur. Bunu yapalım. Şimdi o zaman bunun nesneleri için gelip şuradan default'ta bir şey görmüştüm. Evet. Bakın arkadaşlar, şurada bir metalik renk var. Bu fena görünmüyor. Bunu bir kullanmak istiyorum açıkçası. Metallic paint'i getirelim şuraya. Attık. Şurada görünüyor. Bunu alalım. Nesnenin gövdesine atalım. Rengi hemen değişti zaten. Plastiğe gelelim. Az parlak siyah. Bu olabilir. Low gloss black. Aldım bunu. Biraz bekleyelim üstünde. Evet. Sürüklüyorum. Şurası acaba şöyle bir şey mi yapsak? Şu metallic paint'ten bir duplicate deyip bir tane mavi renk mi yapsak acaba? Bunu da şöyle yapalım. Şurasını da parlak krom yapalım. Chrome polished. Tutma bölgesi de tamam. Bakalım. Şurada yapmadığımız bir yer kalmış. Tamam. Şimdi nesnemizi alalım. Seçelim. Grup yapalım. Şöyle alalım. Move diyelim. Şöyle bir yerde çimlerin de üstünde olsun, kullanılmış gibi, kullanılıyormuş gibi bir yere bırakalım. Şu ikisini bir izole edelim. Çizgisele geçelim ki alt çizgide görünsün. Evet. Nesnemiz burada. Move diyelim. Tabi dersek move dediğimizde hareket etmeyecektir o eksende. Şöyle yapalım. Move seçelim. Ama ön görünüşten baktığımız için front'da seçip bu düzlemde hareket etmesini sadece sağlamış olalım.
Aşağı doğru. Tamam. Güzel. Ayakları çimin üstüne oturdu. Şimdi End Object izolasyon diyelim. Kapatalım. Kapatalım. Top görünüme geçelim. Yeri fena görünmüyor. Şimdi duvarın yanından şöyle bir büyüklüğüne falan da bakacağım. Bakın çok büyük görünmüyor. Çok küçük de görünmüyor. Duvarımız zaten 1.50 gibi bir şeydi. Bir insanın kullanabileceği ölçülerde rahat görünüyor. İyi görünüyor arkadaşlar. Fena değil. Şu mavi biraz sırıtacak mı bakacağız. Sahne içerisinde kötü durursa bunun renginde kırmızıya veya başka renge boyarız. Şimdi tekrar gazebomuzu da getirelim. Gazebo ile ilgili nesnelerin prizlerini açalım. Evet.